doksanlı yılların en önemli isimlerinden bir tanesi
Neydi? Abone abone.
Yonca, Yoncimik.
Yonca diyeceğiz, Yoncemik diyeceğiz.
Nasıl hareketleri?
Bir dizi estetik operasyon geçirmiş, kendi de paylaşmış. Çok da güzel olmuş.
Ama bir şey...
Bu iki fotoğrafa dikkatlice bakın. Karşınızda Türkiye'nin en ünlü sanatçılarından birinin estetikli ve estetiksiz halleri duruyor.
Arasında büyük bir fark var. Benimle senin
Soldaki estetiksiz Yonca Evcimik, sağdaki estetikli Yonca Evcimik.
Sen nasıl değiştin bir tanem değilsin.
Soldaki orijinal Yonca Evcimik altmış yaşında, sağdaki ise neredeyse yirmi yaş gençleşmiş, kırklarında gösteriyor.
Bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum.
Yanaklar gerilmiş, derli toplu duruyor. Elmacık kemikleri daha çıkık, çene muntazam hale getirilmiş, dudaklarda kıvamında dolgu var, gıdısı da fena görünmüyor artık.
Enerji.
Göz altlarına da müdahale edilmiş, kırışıklıklar giderilmiş, yanlara doğru yayılan kaz ayağı tabir edilen kırışıklıklar da yok edilmiş.
Güneş bile kıskanır. Bir bakışım.
Bandıra bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma. Kalmaz aklım başka yerde, ne işim var başka yerde. Bandıra bandıra.
Ye beni hiç doyamazsın tadıma.
Doyamazsın tadıma.
Şimdi yüzündeki değişimle gündemde.
Hepsi, evet.
Seda Sayan gibi.
Evet.
Seda Sayan da yakışıyor.
Sedacığıma da çok yakışıyor ya. Çok yakışmıyor mu?
Yakışıyor. Şu an ip
Şimdi bir analiz yapalım mı?
Hadi.
yapalım.
Yonca Evcimik'te şu anda yüzünde ne değişimler var?
Hadi neler olmuş söyleyin kadınlar.
Sen ne görüyorsun Yağmur?
Ben ip askı yapıldığını düşünüyorum. Çünkü yüz komple yukarı kalkmış.
Evet kalkmış.
Yanaklar kalkmış.
Doğru.
Gözler, çene, bak bak şu şey çene hattı komple gerilmiş.
Çene hattı. Jawline deniyor. Oraya da bir dolgu yapılmış çene hattına.
Çenede dolgu var.
Bakın nasıl dolgu ve nasıl daha sağlıklı gözüküyor çene hattı.
Sanki alın ufalmış gibi değil mi çocuklar?
Evet evet alın ufalmış gibi.
Bak daralma var. Güzel bir incelme var. Arto dalgaya yazsanıza neler olmuş bildiklerinizi.
Şimdi burada şu nazolabiyal dediğimiz bu burunun köklerinden dudağın aşağısına doğru gelen çizgimiz var ya, bizi en çok yaşlı ve yorgun e, gözüktüren.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Şu bak nazolabiyallere bakın, ilkinde estetiksiz halinde, estetikli de oralar çok güzel dolmuş.
Kalkmış yukarı böyle yüz kalkmış.
O çok önemli bir dolgu işlemi.
Hı hı. Şurası.
Her doktor o işlemi güzel yapamıyor.
Tabii abi.
Aslan surat dediğimiz bu estetik dolgu konusunda aslan surata dönüşülebiliyor.
Hı hı.
Birçok ünlü sosyeteden isim çok kötü haldeler o nazolabiyalleri sebebiyle.
Ay. Yabancı bir kadın vardı değil mi?
Evet, evet, evet.
Aslan kadın diyorlardı. Yabancı bir kadın.
O yüzden e, çok gerçekten önemli, güvenilir ellere teslim etmek gerekiyor.
Feci.
Bu nazolabiyal dediğimiz bu çizgileri şu anda gördüğümüz Yoncemik'in
Baba baba her şeyi biliyor.
Her şeyi biliyor.
hakikaten çok güzel olmuş,
Her şeyi biliyor.
Dudak, dudakta dolgu var.
güzel olmuş. Ee, ben burunda da hafif bir düzeltme dolguyla daha bir böyle kalkıklıkla düzgünlük görüyorum burunda.
Burnu küçülmüş. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bazen bazen bazı estetikleri yaptırdığında da aslında bazı şeyleri de yaptırmış gibi durabiliyor.
Çok öz- Evet onu diyecektim.
İnce ince.
Mesela benim burnum daha büyük duruyordu önceden. Ama mesela öf
Hala büyük duruyor aşkım, merak etme.
Ya Arto ya,
Arto.
<laughs>
Arto.
Bak.